Selamlar. Bugün yine Avusturya gündeminden öne çıkan haberlerle karşındayız.
Evet, bayağı çeşitli konular var yine.
Aynen, sağlık sistemindeki sıkıntılardan tut da demir yollarındaki büyük yeniliklere, ilginç suç vakalarına, hatta bölgesel su yönetimi gibi konulara kadar uzanıyor.
Oldukça geniş bir yelpaze gerçekten.
Amacımız da bu başlıkların hani özünü senin için damıtmak, Avusturya'daki güncel durumu daha iyi anlamana yardımcı olmak.
Tüm detaylar için de avusturyahaber.com adresi zaten mevcut.
O zaman hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk durak sağlık sistemi. Kamu hastanelerindeki bekleme süreleri hakikaten ciddi bir sorun haline gelmiş durumda.
Evet, o haber çok çarpıcıydı.
Düşünsene, 4 yaşındaki bir çocuğun kulak ameliyatı için ta 2026'ya gün veriliyor. Yani inanılır gibi değil.
2 seneden fazla.
Bu durum tabii insanları ister istemez özel doktorlara, yani o Wahlarzt dedikleri ücretli muayenelere yönlendiriyor.
İşte tam da bu durum o hep konuşulan iki sınıflı tıp tartışmasını alevlendiriyor. Yani parası olan mı daha hızlı hizmet alıyor sorusu gündemde.
Resmi rakamlar bile ürkütücü aslında.
Tabii, mesela kalça ya da diz protezi için resmi bekleme süresi bir yılı geçiyor. 60-70 haftadan bahsediyoruz.
Ama işin bir de perde arkası var sanırım.
Evet, Yüksek Etütler Enstitüsü'nün bir araştırması var. Ona göre hastaların %8'inden fazlasına istersen özele geçebilirsin denmiş. Daha da ilginci %5'lik bir kesime de sırayı öne almak için hani gayri resmi ödeme iması yapılmış. Elden bir şeyler verme durumu yani.
Oh, bu ciddi bir iddia. Şeffaflık talepleri boşuna değil o zaman.
Kesinlikle değil.
Sistemlerdeki zorlanma sadece sağlıkta değil anlaşılan. Ulaşımda da tuhaf bir durum var. ÖBB, yani Avusturya Devlet Demiryolları.
Hani şu çevre dostu imajıyla bilinen kurum,
Aynen. Ama Karwendelbahn hattının yenilenmesi için gereken çakıl taşlarını normalde kamyon trafiğine kapalı olan Zirlerberg geçidinden tırlarla taşıyorlar.
kendi demiryolu hatları varken, evet, bu biraz ironik olmuş.
Neden peki? Ne diyorlar bu işe?
ÖBB'nin resmi açıklaması lojistik kapasite yetersizliği. Yani o tek hatlı demiryolu bu kadar malzemeyi taşıyamazdı diyorlar kısaca.
Anladım.
Ama yine de hani demiryolu şirketi kendi işini kamyonla yapınca özellikle Tirol'de bayağı eleştiri almışlar.
Mantıklı. Bir de şu Tauern otoyolundaki çıkış yasakları meselesi var.
Evet, o da başka bir düğüm noktası. Trafiği rahatlatmak için bazı çıkışları kapatıyorlar ama bunun ne kadar etkili olduğu denetime bağlı.
Denetim zor tabii o kadar yolda.
İşte bu yüzden bu yıl ilk defa sırf bu işi koordine etsin diye özel bir koordinatör bile atamışlar. Durumun ciddiyetini gösteriyor bu da.
Biraz daha farklı ve alana güvenlik ve etik konularına geçelim mi? Linz'deki Kapuziner Kilisesi'nde yaşananlar. Yani akıl alır gibi değil.
Olay gerçekten çok üzücü ve tuhaf.
Tarihi Starhemberg ailesine ait 3 tane çocuk tabutu ve bazı kutsal figürler çalınıyor kilisenin altındaki mezarlıktan.
Evet ve işin daha da vahimi, şüphelilerin, iki Çek, bir Avusturyalı, çalınan bazı kemiklerle poz verdiği iddiaları var.
İnanılmaz. Bu Urbex dedikleri hani terk edilmiş yerleri keşfetme olayıyla bağlantılı sanırım.
Bağlantılı ama Urbex'in temel etik kurallarını tamamen çiğneyen bir durum bu. Urbex'in mottosu, fotoğraf dışında bir şey alma, ayak izinden başka bir şey bırakmadır normalde.
Burada tam tersi olmuş.
Aynen öyle. Şimdi bir zanlı ağır hırsızlık ve ölülerin huzurunu bozmakla yargılanacak. Bu arada başka bir olayda Steiermark'ta bir kadın sahte kimliklerle bir sürü telefon sözleşmesi yapmış.
Evet.
Yaklaşık 15 bin euroluk bir vurgun söz konusu.
Nasıl başarmış bunu?
Anlaşılan mağazadaki stajyerin tecrübesizliğinden faydalanmış, sistemin açıklarını kullanmış yani.
Bir de Vorarlberg'de tekrar eden bir suç öyküsü var, değil mi?
Evet, o da ilginç bir vaka. İyi eğitimli olduğu belirtilen bir baba, tehdit suçundan ertelenmiş bir ceza alıyor.
Sonra?
Sadece 10 gün sonra bu kez bisiklet hırsızlığına karışıyor ve tekrar mahkemelik oluyor. Bu sefer sonuç 2 yıl hapis.
Vay canına, insan gerçekten neden diye soruyor.
Bu bireysel vakaların yanında daha büyük ölçekli etik tartışmalar da var tabii. Mesela silah ihracatı konusu.
Steyr Arms'ın ihracatları mı?
Evet. Şirketin Tunus'a 8.000 tüfeği modernize etme anlaşması neredeyse onaylanacakmış. Ama aynı şirketin Irak'a 1000 adet HS-50M1 tipi keskin nişancı tüfeği satma planı bakanlıklardan dönmüş.
Neden peki?
Gerekçeler oldukça net. Irak'taki genel istikrarsızlık, insan hakları konusundaki endişeler ve en önemlisi bu çok güçlü silahların, ki bunlar ciddi uzun menzilli ve etkili tüfekler, yanlış ellere geçme riski.
Daha önce yaşanmış örnekleri var mı bunun?
Maalesef var. Bu tür silahların başka çatışma bölgelerinde hani olmaması gereken grupların eline geçtiği biliniyor. Bakanlıklar bu riski almak istememiş.
Anlıyorum. Geleceğe yönelik adımlara bakarsak demiryollarında büyük bir hareketlilik var dedin. Koralman hattı açılıyor.
Evet, Aralık'ta hizmete girecek ve bu tüm Avusturya'daki tren seferlerini etkileyecek büyük bir proje. ÖBB 16 Eylül'de yeni sefer planını açıklayacakmış.
Bu da güney hattında daha fazla trene ihtiyaç duyulacak demek oluyor sanırım. Özellikle Railjet tipi hızlı trenlere.
Aynen öyle.
Bu ihtiyacı karşılamak için de bazı railjetleri batıdaki hatlardan güneye kaydıracaklar.
Batıdaki açık nasıl kapanacak peki?
Oradaki boşluğu da Almanya'dan alınan 17 adet çift katlı trenle doldurmayı planlıyorlar. Ama burada ilginç bir detay var.
Nedir?
Bu çift katlı trenler, güneydeki Semmering gibi bazı tarihi hatlardaki tünellerin yüksekliği yetmediği için 2030'a kadar o güzergahlarda kullanılamayacakmış.
Enteresan bir mühendislik detayı.
Evet, ayrıca ÖBB 2030'a kadar 40 adette tamamen yeni nesil Railjet almayı hedefliyor. Yani büyük bir yatırım söz konusu.
Altyapı yatırımları önemli tabii. Çevre konusunda da yerel ama dikkat çekici bir girişim var. Seewinkel bölgesindeki kuraklığa karşı Zukunft Wasser.
Yani gelecek su girişimi.
Evet. Amaçları ne tam olarak? Suyu bölgede tutmak mı? Nasıl yapacaklar bunu?
Aslında fikir oldukça mantıklı. Bölgede eskiden kalma, belki unutulmuş drenaj kanalları var. Bunlara küçük setler yaparak yağan yağmurun ya da başka kaynaklardan gelen suyun hemen akıp gitmesini engellemek istiyorlar.
Yani suyu bir nevi depolamak gibi.
Gibi, evet. Özellikle de Einser Kanalı diye bir kanal var. Oradan Macaristan'a doğru ciddi miktarda su akıp gidiyormuş boşa. İşte o suyu tutup hem bölgedeki o meşhur tuz göletleri gibi doğal alanları korumak hem de tarımda kullanmak istiyorlar.
Tarım Bakanlığı ne diyor bu işe?
Destek sözü vermişler bu tür projelere. Kaynaklarda geçen ifade çok net. Kullanmak, israf etmekten iyidir.
Çok doğru bir yaklaşım. Evet, bugün ele aldığımız haberler gerçekten Avusturya'nın farklı yüzlerini gösterdi bize. Bir yanda sistemlerin hani nasıl zorlandığını gördük.
Sağlıkta, ulaşımda.
Diğer yanda milyarlarca euroluk altyapı projeleri, etik ikilemler yaratan kararlar, ilginç suç vakaları ve bir de yerelde umut veren çevre çözümleri.
Tüm bu farklı konuları yan yana koyduğumuzda ilginç bir resim çıkıyor ortaya aslında. Mesela demir yollarına yapılan dev yatırımlar ile insanların temel sağlık hizmetleri için yıllarca beklemesi arasındaki tezat.
Ya da bir tarafta riskli bölgelere silah satma tartışmaları varken, diğer tarafta kuraklıkla mücadele gibi çok temel bir ihtiyaca yönelik yerel çabalar.
İşte tam bu noktada sana sormak istiyorum. Bütün bu farklı gelişmeler, bu çelişkiler, Avusturya'daki genel toplumsal öncelikler ya da belki de altta yatan bazı gerilimler hakkında sana ne düşündürüyor?
Gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir soru. Dinleyicilerimiz için de güzel bir düşünme noktası oldu bu. Tüm bu haberlerin detaylarına ulaşmak istersen adres avusturyahaber.com.
Evet, orada daha fazla bilgi bulabilirsin.
Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.